Canım elbiseyi bozuk para gibi harcamışsın. Gül gül. Bence gülmelisin ağlanacak haline. Yani çok sevdiğin arkadaşlarının yanına mı gideceksin acaba?
Bakalım kim gelmiş?
Zeynep Su hepinizden güzel kızlar, kusura bakma.
Ya.
Ya.
Ay ağlar şimdi, bırak.
Ağlasın.
Vallahi hiç en sevdiğim Candan Nihal Candan. Hep söylerim.
Canım.
Daha yok yani.
Böyle.
Bahar Candan da sizi çok seviyor.
Ben Nihal'i daha çok seviyorum. <laughs>
İki üç gün üst üste Bahar ve Bahar'ın arabasını kullanan beyefendi bizi bıraktı. Beyefendi bana söz verdi, hoşlandı benden.
Neyse ki stüdyoda gelmemiş, stüdyoya gelmemiş.
Ee, gelecekti, söz verdi.
Ya ısrarla formatımızı korumak istiyoruz çünkü.